Arkadaşlar iş başa düştü. Bir şekilde şişirdim. Yavrucağı kurtaracağım. Tam girerken can kurtaran bir arkadaşım da geldi. Burada. İnşallah kurtaracağız. Jandarmanın gelmesi yarım saat oldu, bir saat oldu. Akşam da karavanda elektrik olsaydı çoktan alırdım da kızı. Hadi bakalım. Ne değişik bir macera oldu. Macerayı boş ver. Çocuk kurtaralım ya. Gel.
Tamam.
Yaklaştık herhalde. Ama çocuk gözükmüyor ya. İnşallah bir şey olmamış. Herhalde muhtemelen bir kız çocuğu ya. Erkekler binemedi buna. Uzaktan bineceği. Kız bindi. O ara rüzgar götürmüş. Boğazım kurudu ha. Görünüyor mu çocuk?
Şu an görünür bir şey görünmüyor. Küçük bir hareketlik var gibi ama.
Hı?
Orada küçük bir hareketlik var gibi.
Şey devrilmiş zaten ya. Çocuk o şeyden tutunuyor. İnşallah orada da. Hadi oğlum, hadi oğlum. İyi hızlandım ha. Şunu alınca iyi gidiyor. Normalde bu bot motorunu getiriyordum. Bot motor fazla bir şey yoktu. Kampta. Hani burada. Gerek duymadım. O olsaydı çoktan aldıydık şimdi. Ha yanında vallahi kız. Suyun altında. Ya onu nasıl bindireceğiz şimdi buraya? Oradan buraya almak çok zor.
Bunu bağlar çekeriz onu.
O zaman sen atla. Sen alttan destek ver, ben çekeyim. Sen de bir şekilde beni çekeyim.
Kolay iş.
Orada hiç kımıldama, bekle. Geldik. Oh ya. Bir atladım ara kızı görünce ya.
Vallahi ben çok rahatladım.
Abi can bu ya.
Her şey yolunda, hiç korkma.
En başta göremedim de.
Tamam, sakin ol, geldik. Biraz daha sabret.
Geldim geldim.
Bir şey kalmadı bak, geldik. Sen sakin ol, tutun oradan sadece, bırakma elini. Tamam mı? Bekle.
Kimse var mı başka? Kimse yok değil mi yanında başka?
Tamam, sakin ol, geldik biz. Hocam.
Hay maşallah. Zeyna gibi maşallah. Dursun dursun.
Sakin ol. Hiçbir şey yok. Kolunu bırakma, bizim için yeterli, tamam mı? Ben seni çekeceğim bu taraftan. Sakin ol. Yavaşla abi.
Aferin, aferin kız sana.
Hiç bırakma kolunu. Sakin ol. Süper. Tamam mı?
Bekle bekle bekle.
Hiç korkma.
Bekle sakin.
Kapatıyorum. Gel.
Dur bekle.
Bırakma elini. Elini bırakma.
Bekle. Sen dur.
Sakin ol, geldik. Hiçbir şey yok. Hiç korkma.
Sen. Gel abim gel gel gel.
Tamam. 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 Tamam.
Hoppa.
Geldin, aferin kız. Gel.
İyi misin?
<laughs> Gel bu tarafa.
<laughs> Oo.
Gel. <laughs> Helal.
Yoruldun mu? Şunu alalım.
Tamam, gitsin o. Onun mühimmatı yok. Hiç yorulma. <laughs>
İyi misin?
Gel. Ben sana tişörtümü vereyim, gel. Abi şunu tut da.
Oy canım benim.
Şunu bir tutsana sen abi. Ben tişört vereyim.
Var mı tişört?
Var bunu ver. Gel gel.
Gel bunu sen.
Ya da orada mı giysin? Gel.
Abin giysin.
Giyin. Hiç korkma. Hiç korkma.
Korkma. Üşüdün değil mi? Ha öyle. Sen şimdi abinin kucağına gir.
Onu bu tarafa alalım. Gel.
Ben şimdi.
Dur. Ha, ellerini çıkar böyle gel. Ha. Aferin kız. Sen sallalı mısın? Ha? Gel biraz daha. Dur. Gel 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 gel. Kapatıyorum hocam.
Haydi bismillah. Bitti. Bir de yakında çekeriz. Kurtulduk ha, kızımızı da çek. Sen de çekebilirsin. Geldik Sıla. Az kaldı.
Ayfra.
Bir şimşek çak. Bak bizi bekliyorlar, gördün mü? Dayınla yengen de var orada. Kim dedin? Kimle gelmiş?
Sadece dayım var. Ama çağırdılarsa bilmiyorum.
Sadece dayın mı var? Bir de kuzenin mi var? Dayının çocukları.
İki tane kuzenim,
Dayım çocukları.
bir de kardeşim.
Oho. Damar nasıl kasıyor artık. Ya kolay değil. Ta nereye gittik be.
Yani. Akıntılı olunca. Gel gel yersin.
Kim var?
Kürek çarpar öyle. Öyle mi abi?
Herkes bizi bekliyor bak.
Hı.
Hocam kapatayım.
Herkes geliyor.
Ya dursun. Kavuşma anı.
Aynen öyle.
Geliyor.
Aa, alkış aldık. Gördün mü nasıl sevindim? Kapat hocam.
Çok duygulandım.
Hocam ekip geldi. Kapatayım mı? Kapatayım.
Yok bir şey olmaz.
Gördün mü nasıl alkış ya? Geldik ya. <laughs>
Geldik.
Gel bakalım.